Başkanım, öncelikle merhabalar.
Hoş geldiniz tekrardan.
Biliyorsunuz ki parti içerisinde bir seçim dönemindesiniz. Seçim çalışmaları hakkında sizden bilgi alabilir miyiz? Çalışmalarınız nasıl gidiyor? Örgüt içerisinde, bireysel olarak.
Parti olarak biliyorsunuz belli bir süreçten geçerken genel merkezimizin almış olduğu karar neticesinde ilçe kongrelerimizi, il kongrelerimizi ve kurultaya giden yolu başlattık. Bu yol sancılı bir sürecin tam ortasında başladı. Tekrar iktidarla savaşırken biz örgüt içine geri dönme durumunda kaldık. Biz de tabii açıkçası kongre sürecine hemen bu kadar hızlı girmeyi beklemiyorduk. Ama örgütlü çalışmamız buna hemen hızlı bir şekilde adapte olmamıza sebebiyet verdi ve direkt çalışmamızı mahallelerimize başlattık. Şu anda seçimlerimiz devam ediyor. Geçtiğimiz hafta sonu Ömer Bey Mahallesi, Halit Paşa şeklinde başlayan ve şu anda da hala köylerimize devam eden seçimlerimiz Mudanya genelinde başlamış durumda. Delegelerimizi tek tek belirliyoruz.
Gelecek dönem için hedefleriniz nelerdir? Bu konuda biraz söz eder misiniz?
Şimdi gelecek dönemde tabii ki bir adaylığım söz konusu. Bu aslında bir hedef. Benim bir önceki dönemim biraz böyle seçilme pozisyonum gereği eleştirilere sebebiyet vermişti. Biz de çalışarak bunu telafi ettik. Birçok algıyı yıktık. Birçok parti içinde bölücü grupla mücadele ederek buralara kadar geldik ve çok iyi bir örgüt yönetim sistemini gerçekleştirdik. Biz başarılı olduğumuza inandığımız için çalışma arkadaşlarımla, yönetimim ve örgütümüzün değerli temsilcileriyle bir karara varıp tekrardan aday olalım. Bunu da adını Mudanya'nın birleştirici gücü koyalım dedik ve herkesi birleştirdik. Ve gerçekten bu delege seçimlerinde herkesi birleştirmişiz. Karşımızda birçok birleşen grup var. Keşke bu birleşmeyi biz partinin bütün etkinliklerinde, mitinglerinde, seçimlerinde yaşayabilseydik onlarla beraber. Şu anda bizim ilk hedefimiz bu ilçe başkanlığı seçimini kazanmak. Mudanya'da yapamadıklarımızı özgür bir şekilde yerine getirmek.
Peki Furkan Atalay neden tekrar başkan adayı oldu sorusuna cevabınız ne olur?
Furkan Atalay neden başkanlığa tekrardan aday oldu? Furkan Atalay otuz bir Mart sürecinde ekip arkadaşlarıyla beraber burada rekor bir oy alınması için olağanüstü bir çaba sarf etti. Ekibim, yönetimim, arkadaşlarımız, bize güvenen gönüllülerimiz, kadınlar, gençler sokakta inanılmaz bir örgüt örneği göstererek burada bayrağı düşürmedi ve değişime en olumlu yanıtı veren bir örgüt sistemini kurduk. Başarılı olduğumuza inandığımız için Furkan Atalay tekrardan aday.
Peki tekrar aday oldunuz. Tekrar seçildiğinizde başkan olarak değiştirmek istediğiniz neler var?
Kesinlikle bu bölücü grupları partiden temizlemeyi istiyor. Bakın, bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne zarar verdiğini tespit ettiğimiz eylemlerde bulunan her kim olursa olsun ilk başta kongre gününün ertesi günü bunlar hakkında işlem yapacağız. Bunları partiden uzaklaştıracağız. Bu dönemde yaşadıklarımızı yaşamayacağız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi iktidara giden büyük bir parti. Türkiye'nin en büyük partisi, kurucu bir parti. Bizim bu ayak bağlarına ihtiyacımız yok. Hele ki bu kongre süreçlerinde hiç yok. Partiyi mahkeme salonlarında sürükleyenleri, genel başkanıma iftiralar atıp il başkanıma ağza alamayacak hakaretler edenleri bu partiden temizleyeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu delege seçimlerinden sonra da Bu kongrelerden sonra da seçiliriz seçilmeyiz, delege karar verecek ona. Ayrıca bu delege kimsenin satılık bir şeyi değil. Delege herkesindir. Kimsenin delegesi değildir. Arkadaşlar yazıyorlar bizim şu kadar delegemiz oldu, bu kadar delegemiz oldu. Delegeye kimse tapu koyamaz. Bunları değiştireceğiz. Biz partinin iktidara geldiğinde orada liyakatiyle yakışan, oraya gerçekten bu partiye zarar vermemiş gençlerle, kadınlarla ve örgütün emekçileriyle oraya gelmek istiyoruz. Halkın karşısına çıkacağız. Orada bölücülük yapanları istemiyoruz. Bizim partiyi bölenleri, başarılıyken paçamızdan çekenleri, farklı planlar içerisinde olanları, plan içinde plan üretenleri, bir belediye başkanı varken şimdiden hayaller kurup örgütü yön vermeye çalışanları, bunların hepsini, hepsini sileceğiz bu partiden. Bu gençler yapacak bunu. Ben seçilemeyebilirim ama bunun gerçekleşmesi için, bu temizliğin gerçekleşmesi için bir nefer olacağım ve var gücümle mücadele edeceğim. Göreceksiniz.